Şimdi kıymetli dostlar, Ayetel Kürsi'yi hep okuruz. Namazlardan sonra okuruz. Tesbihlerden önce okuruz. Başka zamanlarda da okunur Ayetel Kürsi. Peki bu Ayetel Kürsi'de ne vardır? Manası nedir? Fazileti nedir? Rabbimiz olan Allah'ı en güzel tanıtan ayetlerden birisidir. Biz insanlara da en önemli vazife önce Allah'ı tanımak, bilmek, sonra bunu takip eden şey ona layıkıyla kulluk yapmaktır. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Başka türlü insan ve cinler dünyaya gelmemiştir. İnsanların ve cinlerin dünyadaki vazifesine ne için geldiler dünyaya? Allah'a ibadet etmek için. Bu kelimeyi, ibadet kelimesini tefsir eden müfessirlerin aşağı yukarı tamamı bana ibadet etsinler kelimesini beni tanısınlar ve boyun eğsinler diye tefsir ederler. Bir insan Allah'ı doğru düzgün tanımazsa ona nasıl kulluk yapacak ki? Önce Allah'ı tanımak lazım, bilmek lazım. Eğer Allah'ımızı doğru düzgün tanırsak ona kulluk yapmakta da sıkıntı olmaz.